Dünya kadar vicdan sahibi dünyayı da emanet bırakmak durumundayız. Avrupa Birliği gibi evrensel değerler taşıyan, dayanışma içinde refahı paylaşan oluşumların ortaya çıkması için illaki tarihin en kanlı dünya savaşının yaşanması gerekmiyor.
Oku oku.
Tarihte yaşananlardan ders alıp bugünün sorunlarına insani ve vicdani tepkiler koymak hepimizin ortak mesuliyetidir.
İyi okuyorsun, aferin. Hadi ya.
Başta Suriye olmak üzere Afganistan, Irak, Filistin ve çeşitli Afrika ülkelerinde yaşanan çatışmalara, yine başta Somali olmak üzere birçok ülkede yaşanan ağır yoksulluğa çareler, çözümler üretmek geleceğimiz adına ağır bir yükümlülüktür.
Irak'a giden Amerikan askerlerine dua etmek de senin yükümlülüğün müydü?
Değerlerle ve vicdanla ülkelerimizin olduğu kadar dünyamızın, yani bizden sonra gelecek nesillerin geleceğini de dikkate almamız gerektiği açıktır.
Ne diye dua ettin? Oku oku, şaşırırsın yoksa ne dediğini oku.
Değerli katılımcılar, Türkiye olarak ülkemizi her anlamda büyütürken bölgesel ve küresel refah ve istikrar adına da yoğun ve samimi bir mücadele yürütüyoruz. Anayasamızda ülkemizin yapısı şu şekilde tanımlanır. Demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti. Demokratik olmak, laik olmak, hukuk devleti olmak bu işi bitirmiyor. Aynı zamanda sosyal bir devlet olduğunuzu da unutmayacaksınız bu çerçeve içerisinde. Çünkü sosyal olamıyorsanız, ülkenizde yaşayan fakir fukarayı, garip kurabayı arayıp bulamıyorsanız, idareci olarak sorumluluğunuzun farkında değilsiniz demektir. Sadece ülkeniz değil, dünyada olanları da arayıp bulamıyorsanız, oralara da elinizi uzatmıyorsanız, siz bir siyasetçi olduğunuzun farkında değilsiniz demektir. Artık dünya büyük bir köydür. Ve bu köyün içinde ne oluyorsa, ne bitiyorsa bundan haberdar olmak zorundayız.
Bu kuruluşlar niye var? Birleşmiş Milletler niye var? Bakın ben son genel kurulda bir şey söyledim.
Sadaka dağıtmak için var.
Birleşmiş Milletler kendini reforme etmelidir dedim. Sadece 5+1 ile daimi üyelerle sınırlı ve kısıtlı bir Birleşmiş Milletler'in adil kararlar alacağına inanmıyorum dedim.
Ne yapacak birlikte sadaka mı dağıtsınlar? Ne istiyorsun? Senden mi öğrenecek sadaka dağıtmayı?
Geçici üyeler sıfatıyla bulunan ülkelerin orada hiçbir anlamı yok. Her şey o 5 tane üyenin dilindedir. Onlar ne karar verirse siz ona uymak zorundasınız. İşte buyurun Suriye. Suriye'de kan gövdeyi götürüyor. 10 bini aşkın ölüm var. 100 bin civarında yaralı var. Sadece benim ülkemde 23 bin göçmen var şu anda. Ürdün'de 100 bini aşkın göçmen var. Lübnan'da aynı şekilde. Bütün bunlar olurken siz Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi olarak bir karar alıyorsunuz ve konseye götürüyorsunuz. Daimi üyelerden 2 tanesi bu işe veto deyince iş bitmiştir.
Gücüne mi gitti veto deyince? Daha geçenlerde sen diyordun Birleşmiş Milletler bakacak bu işe diye. Ne çabuk unuttun söylediklerini.
Futbol maçı seyretmiyoruz beyler.
Tabii okursan öyle olur.
Bir dramı, bir trajediyi maalesef izlemek zorunda kalıyoruz.
Kendin konuşmaz, önüne verileni okursan öyle konuşursun işte.
Ve burada çocuklar öldürülüyor. Burada savunmasız kadınlar öldürülüyor.
Sen de dua ediyorsun onlara.
Yaşlı insanlar öldürülüyor. Ve boğazları kesilerek öldürülen insanlar var burada.
Niye Amerikan askerlerine dua ettin o zaman giderken?
Bunu mu izleyeceğiz? Bunu mu seyredeceğiz?
Niye?
Buna kimse ben duymadım diyemez. Duyarsız kalamaz.
Duyduk, duyduk.
Elini uzatmak durumundadır.
Bir tek sen kaldın duymayan.
Ve buna mecburuz.
Biliyorum mecbursun.
Onun için 4 gün önce Pakistan parlamentosunda yaptığım konuşmada da söyledim. Ödül töreninde pardon.
Orada da yalan söyledin yani.
Fahri doktora veriliyordu. Orada yaptığım konuşmada söyledim.
Vah vah. Büyük adam oldun desene.
Artık dünyada bir şeyi ayırt etmemiz lazım. Güçlülerin haklı olduğu bir dünya istemiyoruz biz.
Hadi ya.
Haklının güçlü olduğu bir dünya istiyoruz.
Senin güçlü olduğun bir dünya istiyorsun yani. Sen kaçıncı zenginsin dünyada?
Bunu başarmaya mecburuz. Eğer haklıların güçlü olduğu bir dünyayı kuramazsak insanlığın geleceği aydınlık değildir.
Delikli çorapla gelmiştin oraya.
Onun için bunu kurmaya mecburuz.
Kaçıncı zenginsin? Söylesene efendi.
İşte bunu beraber kuracağız.
Hey gidim hey gidim hey.
Bu adımları beraber atacağız. Çocuklarımız için atacağız. Torunlarımız için atacağız.
Ha, oyuncak dağıtarak değil mi?
Bize babalarımız, dedelerimiz böyle bir dünya bıraktı dedirtmemiz lazım.
Kan alacak, kan.
Bunun için de çok çalışmamız gerekiyor.
Torunların kanı alacak, küfredecek arkandan.
İşte Türkiye ekonomide son 10 yılda yaklaşık 3 kat büyüme kaydetmiş, yapısal reformlar sayesinde küresel ekonomik krizden en az etkilenen ülkelerden biri olmuştur.
Emekli maaşı 3 kat değer kaybetti o arada.
9 yıl öncesine kadar Türkiye alan eldi.
Onu söylemiyorsun.
Ama şimdi Türkiye veren el oldu. Geçen yıl 2 milyar dolar biz en az gelişmiş ülkelere destek verdik.
30 sene önce Demirel de öyle diyordu.
Ve bu yıl daha fazla olacak. Ekonomimiz büyüdükçe daha fazla destek vereceğiz.
Demirel'den çok şey öğrenmişim.
Ve bunlar kredi değil, hibe. Bu şekilde vereceğiz. Ve bunu insani bir görev olarak görüyoruz.
Demirel de biz borç istiyorduk, şimdi istemiyoruz, onlar veriyor artık diyordu. Aynen öyle konuşuyorsun. Masalcı. Burnunuz büyüdü, Pinokyolar.
Ülkemiz bu konferansın da gündemini teşkil eden insani kalkınmayla ilgili birçok alanda son yıllarda özellikle çarpıcı ilerlemeler kaydetmiştir.
Ha, gazetecileri içeri atarak, aferin.
Türkiye olarak tüm kadın konularını bütüncül bir şekilde ele almak üzere kurulan Birleşmiş Milletler Kadın Biriminin faaliyete geçmesini önemli bir gelişme olarak görüyoruz.
Az önce Birleşmiş Milletleri eleştiriyordun.
Kadınlara karşı her türlü ayrımcılığın önlenmesi sözleşmesine ve diğer birçok uluslararası belgeye Türkiye taraftır.
Senin ülkende her gün 3 tane kadın öldürülüyor, bıçaklanıyor.
145 aile danışma ve toplum merkezinde 85 bin vatandaşımıza hizmet veriyoruz. 57 kadın konuk evinden 31 binin üzerinde kadınımız şu anda istifade ediyor, yararlanıyor.
Bu övünç değil, utanç meselesidir.
Nüfus araştırmalarına göre ifade edildi.
Ama övünerek anlatıyorsun, ayıptır.
Yine ifade ediyorum. Anne ölüm oranı 2005 yılında 100 bin canlı doğumda 28 iken 2010 yılında 100 bin canlı doğumda bu oran %16'ya düştü.
Kadınları koruyamıyoruz, bakım evlerine gönderiyoruz, mor çatıya gönderiyoruz diye utanacağına övünüyor adam.
Bebek ölümleri yılları arasındaki 5 yıllık dönemde %48 oranında azalmış, 100 binde 13'e gerilemiştir.
Ne biçim adam ya? Efendi bir de okuduğunun ne manaya geldiğini bir bak ya.
Anne ölümlerinde yakaladığımız düşme eğilimiyle ülkemiz dünyada anne ölümlerinde en çok düşüş sağlayan 10 ülkeden biri olmuştur.
Adam kapatmış gözünü camdan okuyor. Ne okuduğunun haberi bile yok.
Öte yandan kadınlarımıza yönelik politikalarımız kapsamında eşi vefat etmiş kadınlara sosyal yardım programını uygulamaya koyduğumuzu, aylık düzenli nakit ödemelerini başlattığımızı da burada ifade etmek isterim.
Hadi alkış, alkış, alkış.
Yani artık bir hanımefendinin eşi ölmüşse kesinlikle yalnız değildir. Ve devlet olarak biz onun yanındayız.
Hemen dördüncü kare olarak bir yere peşkeşleriz. Tabii tabii.
Değerli dostlarım, dünyada her yıl 5 yaş altında 5 milyon çocuk yaşamını yitiriyor. 101 milyon çocuk ilkokul çağına bile ulaşamıyor. Temiz suya ulaşma imkanı bulunmayan, açlıkla mücadele eden, eğitim hakkı elinden alınmış çocukların sayısı azımsanamayacak düzeyde kalmaya devam ediyor.
Türban taksınlar kurtulurlar.
Türkiye olarak çocuklar konusunda da büyük bir hassasiyet içerisindeyim.
Söyle söyle.
Çocukları çok severim.
Belli. Hep oyuncak dağıtarak avutuyorsun.
Ama belki burada farklı da düşünebiliriz. Ben ülkemde en az 3 çocuk istiyorum her aileden.
Ne yapacaksın üç taneyi?
En az 3 çocuk. Çünkü genç, dinamik bir nüfusa ihtiyacımızın olduğuna inanıyorum.
Biri terörist olsun, biri polis, biri asker olsun.
Ve bu çalışmayı sürdürüyorum. Türkiye, Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni ilk imzalayan ülkelerden biridir.
Az önce Birleşmiş Milletler'e sövüyordun.
Ayrıca Çocuk Koruma Kanunu'nu kabul etmiş, çocuklarımızla ilgili hukuki temeldeki eksikliklerin giderilmesi için önemli bir yol kat etmiş durumda.
Hakikat ne okuduğunun farkında değilsin ya.
Şunu da açık söylüyorum. Sezaryenle doğuma karşı olan bir başbakanım.
Allah Allah. Sen mi doğuruyorsun?
Ve bunu bir cinayet olarak görüyorum.
Bak, şimdi de doktor kesildin başımıza.
İki, kürtajı bir cinayet olarak görüyorum. Buna kimsenin müsaade etme hakkı olmamalı.
Vatikan da öyle görüyor, Vatikan.
Ha anne karnında bir çocuğu öldürürsünüz, ha doğduktan sonra öldürürsünüz. Hiçbir farkı yok. Buna karşı çok daha duyarlı olmaya mecburuz.
Hastalıklı mı doğacak, sakat mı doğacak?
Buna karşı el birliği içerisinde olmaya mecburuz.
Ona önlemini alıyor musun? Yasal olarak zorunluluk var mı? Önlem alıyor musun?
Çocuklarımız için eğitim üzerinde en fazla hassasiyetle durduğumuz konu.
Sen yap, 3 tane yap.
Türkiye'de şu andaki toplam derslik sayısının 1/3'ünden fazlası, yani 170 bin derslik son 9,5 yılda iktidarımız döneminde açılmıştır.
Geç git. İmam Hatip oldu. Hepsi de İmam Hatip'e dönüyor.
Eğitimde altyapı güçlendirilmiş. Okullarımıza 1 milyon bilgisayarla eğitim desteklenmiştir.
Kaç paraya mal oldu?
Şimdi dünyada örneği olmayan Fatih adını verdiğimiz projeyle şu anda tüm sınıflara akıllı tahta, bilgisayar ve internet altyapısı kuruyor, tüm öğrencilere tablet bilgisayar dağıtıyoruz.
<laughs> İhalesini hangi cemaate verdin?
Gençler, engelliler, yaşlılar için de çok köklü, kapsayıcı sosyal projelerimizi devreye aldık ve başarıyla uygulamaya devam ediyoruz.
Ulan kanser hastalarına ilaç vermiyorsun ölsünler diye be.
Yani hepimiz için daha müreffeh bir dünya oluşturulmasının temel şartı hiç kuşkusuz sağlıklı işleyen bir demokrasi ve kuvvetli siyasi iradedir.
Mecliste maaşlarınızı bir 6 dakika içerisinde artırdınız.
İçinde
Emekliyi süründürüyorsunuz, işçiyi süründürüyorsunuz.
bu taraflar üzerine düşeni yerine getirmeli.
Bu mu demokrasi anlayışı?
Ancak netice alınması için en büyük görev ve sorumluluk siyasi liderlere, yani bizlere, yani parlamenterlere düşmektedir.
Hadi oradan. Hadi oradan, hadi oradan. Bölücü anayasa yapıyorsunuz.
Onun için yasama organı görevini yerine getirmelidir. Bunda tereddüt etmemelidir.
Az bir de okuduklarından ne dediğine bir bak be.
Siyasi düzeyde göstereceğimiz kararlılık bugünkü sıkıntıların üstesinden gelinmesi noktasında belirleyici olacaktır. Uluslararası toplumun yükselen, sorumlu ve yapıcı bir üyesi olarak Türkiye'nin bundan böyle de yoksulların, güçsüzlerin, dışlanmışların yanında tüm imkanlarıyla yer almaya, tecrübesini ve ekmeğini paylaşmaya devam edeceğini burada açık ve net biçimde ifade etmek istiyorum.
Ya önüme ne koydular, ben ne okuyorum diye dönüp bakmıyor musun be adam ya?
İstanbul'da sizleri ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyduğumuzu tekrar vurguluyor. Bu önemli konferansa iştirakiniz dolayısıyla hepinize yürekten teşekkür ediyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Masalcıyı iyi dinlediniz. Hadi güle güle. Ne masal anlattı adam be. Helal olsun.